Dün geceden bu yana İran'ın karşı misillemesiyle karşı karşıya kaldık. Tabii ülkemiz tüm bu yaşananlar karşısında nasıl bir tavır sergilemesi gerektiği oldukça önemli. Bundan sonra ne olacağına dair birçok değerlendirme yapılıyor ama bu değerlendirmeler yapılırken meseleyi sadece siyasi veya askeri olarak değerlendirmekle kalınmamalı. Burada kalınıyor. Yani tabii Türkiye'de merkez medya denilen, ana akım medya denilen medya organlarında özellikle bu açıdan değerlendiriliyor mesele. Mesele bir yere kadar bu mazur görülebilir. Siz meseleyi İslam ümmeti yönünden değerlendirin vesaire diye çok bir şey demiyoruz, diyemiyoruz onlara. Çünkü böyle bir perspektifleri yok. Ama işin içinde böyle bir motivasyon var ve bu göz ardı ediliyor. Bu göz ardı edildiği zaman değerlendirmeler sığ kalabiliyor. Tam olarak bazı noktalar doldurulamayabiliyor. O yüzden o eksik noktaların da konuşulması lazım. İran İslam Cumhuriyeti'nin İsrail karşıtlığı bir şey değildir. Siyasi bir çekişme, askeri bir çekişme efendim noktasında değerlendirilebilecek bir şey değildir sadece. Yani bu bir hak ve batıl mücadelesi şeklinde değerlendirilmesi gerekiyor. Yoksa Allah aşkına yani çok fazla bir şey bilmesine gerek yok kişilerin. Sadece meselelerden öyle çok derinlemesine haberdar olmayan bir kişi bile kendisine şu soruyu sorsa. Ya bu İran neden bir Suudi Arabistan gibi, neden bir Ürdün gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi efendim teslimiyetçi bir bakış açısıyla bir politika geliştirmiyor da başını belaya sokacak Amerikan karşıtı, efendim İsrail karşıtı, Siyonizm karşıtı bir yerde kendini konumlandırıyor. Neden bunu yapıyor? Teslim olsun, rahat etsin sorusunu sormanız bu soruyu objektif bir şekilde zehirlenmemiş, ifade edilmemiş bir zihinle cevaplandırmanız aslında meseleyi görmeniz için, meselenin aslını görmeniz için size yeter de artar bile. Fakat mesele böyle değerlendirilemiyor. Çünkü yıllar yılı zehirlenmiş bilgilerle, zehirli bilgilerle, bu zehirli bilgilerin etkisiyle zehirlenmiş beyinlerle yetiştirilmiş bir nesil de Türkiye'de var oldu maalesef. O yüzden doğru okuma zaman zaman yapılamayabiliyor. Bunu sosyal medyada da çok görüyoruz. Bizim Artık odak noktamız Amerika, Amerikan karşıtlığı, İsrail karşıtlığı şeklinde şekillenmeli. Bunun dışında ırk, etnik köken, Türk, Kürt, Arap, Acem, Fars falan filan bunları bugün artık bir noktaya, bir yere, bir kenara koymamız gerekiyor. Tekrar ediyorum. İsrail'in vurulması karşısında sevinemeyen bir kişi kendisini kontrol etmesi lazım. İki yönden de kontrol etmesi lazım. Hem insani yönden, neden insani yönden? Ya bu İsrail 20 aydır yaklaşık çoluk çocuk demeden, hastane, cami, kilise, okul demeden işlemediği savaş suçu kalmamış bir canavar bir rejim ve bununla iftihar ediyor. Hepsini öldürmeliyiz. Oradaki bebekleri bile öldürmeliyiz diyen bir İsrail var. Eğer bu İsrail'in vurulmasına siz bugün İran vurdu diye sevinemiyorsanız, sizin, hadi geçtim Müslümanlığı geçtim, insanlık noktasında da sıkıntınız var demektir. Yani insan da olamamışsınız noktasında değerlendirmemiz gerekiyor meseleyi. Yani Müslümanlık noktasında insan olamayan zaten Müslüman olamaz. Müslüman olamaz. Yani çünkü o altyapının üzerine inşa edilen bir temel zemini olacak meselenin önce. Yani insani erdemlere bile ulaşamamış bir kişi nasıl Müslümanlığın, İslam'ın erdemlerine ulaşabilmiş olsun ki? Bu mümkün değil. Dolayısıyla bugün tüm bu tablo karşısında yer alacağımız nokta belli olmalı. En azından İslam toplumları olarak. Eğer biz İslam toplumları olarak doğru noktada yer alır ve bunu yüksek sesle artık bundan sonraki süreçte, madem bu bir kırılma noktası, madem bundan sonra İsrail saldırganlığını daha yakınımızda, hemen sınırımızın ötesinde, ya Tebriz Havaalanı vuruldu. Tebriz Havaalanı Van'dan ne kadar? Van-İran sınırından Tebriz Havaalanı ne kadar mesela? Ne kadarlık bir mesafe? Şöyle açın bakın haritadan. Burnumuzun dibinde. Hemen yanımızda. Bunları söylerken de aslında hepsi bizim. Neden yanımızda, ötemizde hepsi bizim aslında. Ya bunları söylerken de bazen kendi kendime hani şöyle bir soru yöneltiyorum kendi içimde. Ne demek burnumuzun dibinde, yanımızda, ötemizde, berimizde? Biz farklı mıyız ki? Sorusunu da soruyorum. Ama şu anlaşılsın diye bunları bu şekilde söylüyorum. İçimizde sadece ülkelerin sınırlarını kutsayan ve bu sınırlarla meseleleri değerlendiren bir güruh da var. Yok değil, oldukça da fazla sayıları. Meseleyi mesela sadece şuradan değerlendiriyorlar.
Acaba bu ateş bize de sıçrar mı? İran-İsrail savaşında işte Türkiye risk altında mı? Sadece burayla değerlendiriyorlar. Yani Türkiye'nin sınırlarını çiziyor. Bu sınırların içerisine çatışma sıçramadığı sürece bir problem biz yok, bizimle ne ilgisi var bunların deyip meseleyi burada bırakıp sadece içeriye dair bir değerlendirmeyle sanki akıllıca bir şey yapmış olduğunu sanıyor. Bu aklı evveller. Sanki bunu yaparak çok vatansever olduğunu, çok milliyetçi olduğunu falan zannediyorlar aynı zamanda. İşte bunların hepsi cahillikten kaynaklanıyor. Meseleye az önce söylemiş olduğum gibi sadece siyasi ve askeri noktadan, bunlardan bakılmasın demiyorum. Tabii ki bunlardan bakılacak. Bunların tabii ki değerlendirmesi yapılacak. Ama sadece buradan ibaret baktığınız zaman işte burayı ıskalarsınız. Siyonizmi bundan önce tanımanız gerekiyor. Tüm bunların yanında, tüm bunlar olurken Siyonizmi tanımanız gerekiyor. Hedeflerini tanımanız gerekiyor. Ne yapmaya çalıştığını tanımanız gerekiyor. Bunları bilmediğiniz zaman, bunları anlayamadığınız zaman doğru bir tahlil yapabilme, doğru fotoğrafı ortaya koyabilme imkanınız ortadan tamamen kalkıyor zaten. Türkiye'deki değerlendirmelerin birçoğunda da maalesef biz bu yanlışa düşüldüğünü net bir şekilde görmekteyiz. O yüzden doğru okuma çok önemli. Bunları o yüzden anlattım. Türkiye'de hani akşam oturup kumandayı elimize alıp birçok, yani halk için söylüyorum bunu, en çok izlenen kanallarda evet bazen doğru şeyler de söyleniyor olabilir ama bazen de taraflı, yanlı, düşmanlık kokan açıklamalar da yapılıyor. Yapılan açıklamaların birçoğunda da az önce yaklaşık bir 10 dakikadır çizmiş olduğum perspektif göz ardı edilerek bu değerlendirmeler yapılıyor. Bunlarla meseleyi okuyanlar da maalesef eksik bir bilgi akışına sahip oluyorlar diye aktarmış olalım. Şimdilik burada noktalamış olalım. Sizleri de Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşça kalın.